Sağ olun Sayın Valim.
Sayın Valim hoş geldiniz. Sayın Valim hoş geldiniz.
Sayın Valim, kıymetli misafirler. 7 Ocak İlkokulu olarak hazırladığımız 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama programımıza hoş geldiniz.
Milli iradenin temsil edildiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının ve ilk Meclis Başkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 104. yılını kutlamanın onurunu ve gururunu yaşamaktayız. 7 Ocak İlkokulu ailesi olarak hazırlamış olduğumuz kutlama programımıza hoş geldiniz. Dünyanın ilk ve yegane çocuk bayramı olarak tarihe geçen 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sayesinde tüm dünya çocuklarıyla ulusal egemenlik sevincimizi paylaşmaktayız. Savaşlar, küresel salgınlar, depremlerle kaygılanan dünyaya sevgi ve barış mesajları vererek dünya çocuklarıyla birlikte rengarenk görüntülerle bu güzel bayramı en güzel duygularla kutlamaktan büyük kıvanç duymaktayız.
Cumhuriyet güneşinin berrak yüzünü vatan ufkunda gösterdiği gün olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 104. yılına ulaşmanın heyecanını, sevinç ve coşkusunu yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde tutuşturulan bağımsızlık meşalesi Türkiye Cumhuriyeti'nin ufkunu aydınlatmış, işgal unsurlarını yakıp yıkmıştır. Anadolu'nun dört bir yanına dirilişi müjdelemiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varlığı büyük milletimiz için umudun, Türk'ün düşmanları için ise hüsranın adı olmuştur. 23 Nisan bir milletin küllerinden doğuşunun cümle aleme ilanıdır. O büyük günün ardından hür iradesiyle zafere inanmış, bağımsızlık tutkusuyla gönülleri tutuşmuş bir millet, birlik ve beraberlik içinde büyük güçlüklerin üstesinden nasıl gelineceğini tüm dünyaya göstermiştir. İstiklal mücadelemizin sürdürüldüğü en zorlu, en buhranlı günlerde doğan Türkiye Büyük Millet Meclisi, milli birliğimizin, milli mutabakatımızın, milli egemenliğimizin tecelligahıdır. Bu birlik ve beraberlik milletimizi zafere ulaştırmış, işgal altındaki topraklarımız yeniden hürriyetine kavuşmuştur.
Değerli yönetici ve öğretmen arkadaşlarım, ülkemizin, milletimizin, dünyanın, insanlığın geleceği ve barışa katkısı açısından büyük önem taşıyan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı heyecan ve sevinçle kutlarken, geleceğimizin güvencesi olan sevgili yavrularımızın en donanımlı şekilde yetişmesi için daha fazla çalışmamız gerektiğinin de bilincinde olmalıyız. Geleceğimizin en büyük teminatı olan çocuklarımızı ve gençlerimizi bilgili toplumun ihtiyaçlarına cevap verebilecek nitelikte küresel düşünüp yerel hareket edebilen karakterde yetiştirebilme sorumluluğu üzerimizdedir. Onlara iyi bir eğitim vermek, sağlıklı bir çevrede büyümelerini sağlamak ve değerlerimizi aşılamak bizim en önemli görevimizdir. Çünkü güçlü ve bilinçli bir nesil gelecekteki zorlukların üstesinden gelmek için gereklidir. Sizlerin bunu gerçekleştireceğinden eminiz. Sevgili çocuklar, bugün sizin gününüz. Sizler bu toprakların yetiştirdiği en değerli varlıklarsınız. Kahraman bir milletin çocukları olarak sizler umutlarımızın, hayallerimizin ve geleceğimizin ta kendisisiniz. Sizler bu ülkenin ve dünyanın yarınlarısınız. 104 yıl önce bu kutsal vatanı ve meclise emanet eden Mustafa Kemal Atatürk'ü, dava arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi minnet ve rahmetle anıyor. Başta onurlu geleceğimiz olan çocuklarımız olmak üzere bayramın aziz milletimize, tüm dünya çocuklarına kutlu olmasını diliyorum.
23 Nisan coşkusu, altın saçlarında dağıldı bulut. Deniz gözlerinden taştı bir umut. Dedin ki, dedin ki, milletim kederi unut.
Demir kan kırmızı, ay yıldızı ay. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Adım Ankara'dır. Ruhum Türkiye. Sarı yaprak gibi savruldum durdum. İstiklal aşkıyla savruldum durdum. Dedim ki benimdir bu cennet yurdum. Adım Ankara'dır. Ruhum Türkiye. Sen neredeysen orada özgürlük. Sen neredeysen orada özgürlük.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun.
Bir o yana bir bu yana dönüver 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 bana. Kurban olsun bu can sana, gel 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 ver bana.
Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Bu şanlı bayrağımızı öperek size teslim ediyorum.
Ben de bu şanlı bayrağımızı öperek senden teslim alıyorum. Çok teşekkür ediyorum.